Herkese merhabalar. Ee, bir Ceviz Saati programında daha sizlerle beraberiz. Ben Ziraat Mühendisi Şenay Kırcı. Ee, bugün sizlere e, yeni sezonda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda yeni kurulacak e, bahçeler için e, bilgiler vereceğim. E, ve fidanın e, nasıl temin edilmesi konusunda e, bazı bilgilere değineceğim. E, bizim bulunduğumuz bölge Balıkesir, Bandırma, Çakılköy'ü, yani Çakıl Mahallesi. Bu görmüş olduğunuz arazimiz bizim kendi şahsımıza, yani, yani Şenay Fidancılık, e, Şenay Kırcı firmasına ait bir arazi. Buradaki bitkilerin hepsi e, aşılı, sertifikalı, faturalı e, ceviz fidanı. E, bu parselde bulunan çeşitler e, Chandler, Frangoette ve Fernette'den e, ibarettir. E, diğer parselimizde e, Fernor, e, Frangoette ve Fernette, ama Fernor'umuz biraz daha az ama yoğun olarak Chandler'ımız e, elimizde mevcut. E, şimdi bugün sizlere şunu söylemek istiyorum. Yani araziye baktığınızda arazide e, bitkilerin hepsi birden yaprağını dökmemiş. Bu ne anlama geliyor? Bulunduğumuz yerde soğuklar daha yeni geldiği için şu bir haftadan beri soğuklar Marmara bölgesinde artık hem vücut olarak hem evdeki işte sobaların yanması, kaloriferlerin yanması ile hissedilmeye başladığından dolayı yapraklar e, orantısız bir şekilde yaprağını dökmeye başladı bitkiler. Bu da ne anlama geliyor? Biz bitkiyi elimizle kırmıyoruz. Yani Şenay Fidancılık, Şenay Kırcı firması e, ki ben e, yıllardır da böyle hiçbir şekilde elimle yaprak kırıp Kasım ayında bitki göndermedim. Göndermiyorum da göndermem de. Bu da şu anlama geliyor. Bitki bulunduğu, yani kendi e, ekili dikili toprağında e, sökülmeden e, soğuğu yiyor. Soğuğu yedikten sonra yaprağını belli e, aralıklarla dökmeye başlıyor. Yani biz buraya herhangi bir işte e, çinko sülfat ya da başka bir e, dışarıdan kimyasal uygulayıp yaprağı döktürmüyoruz. E, döktürmememizin sebebi de biliyorsunuz artık küresel iklim, e, Ve e, bu küresel iklimden dolayı da biliyorsunuz Kasım ayında İç Anadolu bölgesinde, işte Doğu Anadolu bölgesinde ve işte Batı'nın bazı yüksek kesimlerinde birden e, kar yağışı, sıcaklıklar sıfırın altına düşmeye başladı. İşte eksi yedi, eksi beş, eksi üç gibi keskin bir, hızlı bir düşüş gösterdi. Bu da şu anlama geliyor. Eğer e, bitki kendi ekili dikili toprağında, fidancıda e, soğuğu yemeden bu bitkiler e, erken gönderildiğinde, aynı bu seneki olduğu gibi bu e, neye işaret ediyor? Yarın öbür gün e, soğuktan zararlanma ya da işte Haziran ayında e, kurumaların e, meydana gelebileceğinin göstergesi. Siz e, fidancıda fidan ne kadar beklerse, e, işte örnek veriyorum, bizim bölgemizle sizin bölgenizdeki sıcaklığın birbirine paralel olması gerekiyor. Ama bir Konya'daki sıcaklık bize göre on beş gün yirmi gün önceden e, düşmeye başladı ve çok keskin bir şekilde düştü. Ankara veya işte e, örnek veriyorum Yozgat, Çankırı, e, Afyon, işte Uşak, Kütahya, bu bölgeler de dahil olmak üzere gece, gece sıcaklıkları ile gündüz sıcaklıkları arasında e, çok büyük farklar var. Ama bizim e, gece ve gündüz sıcaklıklarımıza baktığımızda daha yeni yeni e, büyük farklar olmaya başladı. E, biz bitkimizi Aralık ayında e, söküm yapıp gönderiyoruz. Aralık ayındaki söküm yapmamızın temel sebebi şu: İşte bu senedeki, bu seneki yaşanan olayların, yaşanan sıkıntıların olmaması adına biz bitkimizi Aralık ayında söküyoruz. Bizim bölgemizde soğukların artık ciddi anlamda hissedilmeye başladığı dönem e, Aralık ayı. Ha, bu sene belki üç beş gün, e, dört beş gün önceden geldi. İşte Kasım'ın e, yirmi üçünde, yirmi dördünde biz bunu daha çok hissetmeye başladık. Ama bu şimdi biz bunu hissediyoruz ama bitki ne kadar bu soğuk ortamda sökülmeden beklerse pişmesi, olgunlaşması, gövdesini e, dış şartlara hazırlaması, bizim bölgemizden sizin bölgenize gittiğinizde, örnek veriyorum İç Anadolu bölgesine gittiğinde ya da Batı'nın biraz daha işte yüksek kısım kas, e, kesimlerine gittiğinde ya da mesela Akdeniz'in işte Toroslarında e, yaylalarına fidanlar dikildiğinde bizim bölgemizden sizin bölgenize gittiğinde herhangi bir stres yaşamaması adına, yani biliyorsunuz sadece ilkbahar e, geç donları bitkiyi vurmuyor. Sonbahar erken donları da bitkiyi strese sokabiliyor ama bu e, bahçe kurucu tarafından çok hissedilmiyor. Bunu fark edemiyor. Bunu fark ettiği dönem e, ilkbahar geç donları. Aslında sadece ilkbahar geç donları değil. Eğer erken sökümlerde fidan temin edildiğinde bölgenizdeki, e, bölgenizdeki arazide ya da bulunduğunuz yörede soğuklar e, hissedilir derecede ise e, ne oluyor bu sefer? Bitki sonbahar erken donlarında e, zarar görmeye başlıyor. Yani şu anlama geliyor.
Bitkinin sizin arazinizde soğuk yememesi gerekiyor. Bizim arazimizde soğuğu yemesi gerekiyor. Kırağı yemesi gerekiyor. Şimdi görmüş olduğunuz araziye baktığınızda e, işte e, hep tepe yapraklarında, yani hala daha gövdenin belli kısımlarında e, yapraklar duruyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani bu bundan dört beş gün önce e, birden sıcaklıklar düştü. sekiz on derece birden düştü. E, biz de Marmara bölgesiyiz. E, bizim arazimizde de zaten su e, biraz daha biz erken kestik. Ağustos ayında kestik. Hem pişkinleşmesi adına hem de bulunduğumuz bölgede soğuğu yediğinde daha iyi bir e, gövde e, yapısının oluşması adına biz suyu biraz daha erken kestik. <coughs> Burada e, dikkat etmek istediğim şeylerden birisi de şu. Yani yaprağın kırılmadığı zaten kendi kendi kendine dökmüş olduğunun göstergesi e, şuradan gösterebiliriz. Herhangi bir e, el yolumu ya da işte ne bileyim ben kırma ya da herhangi bir e, açıklık söz konusu, yara söz konusu değil. Kendi yaprağının kendi attığının göstergesi. Ben tabii ki bunları söylerken kimseyi zan altında bırakmıyorum. Herkesin kendi teknik bilgisi, herkesin kendi üretim e, bilgisi, herkesin e, kendi prensipleri. Yani bir başkaları başka şekilde yapabilir. Tabii ki onlar müşterileriyle olan diyalogları ya da kendi yetiştiricilikleriyle alakalı. Bazen müşteri de erken istiyor bitkiyi. E, fidancı da sökmek durumunda kalabiliyor. Ama ben kendi prensibim olarak hiçbir şekilde Kasım ayında bitkiyi söküp göndermedim. Sökmememin sebebi de şu. Eğer ben şu an Kasım ayında bu bitkiyi sökmüş olsaydım, şahsım adına söylüyorum, tırnak içinde belirtiyorum. Ee, şahsım Şenay Kırcı, Ziraat Mühendisi Şenay Kırcı olarak söylüyorum. Ben bunu örnek veriyorum, Konya'ya göndermiş olsaydım, e, işte Kasım'ın on beşinde yirmisinde e, Konya'da şu an sıcaklıklar e, on derece on iki derece birden hızlı bir şekilde düşüş gösterdi. E, bu sefer ne oluyor? Bu e, soğuk zararına maruz kalıyor erken sökümlerde. Bu geç söküldüğünde şu tepe kısmı dediğimiz kısım ne kadar geç sökülürse, şöyle koparmak zorunda kaldım. Şu bölgede e, biraz kahverengi siyahlaşma noktasına gelmesi gerekiyor ki gittiği noktada herhangi bir soğuk zararına maruz kalmasın. Bir de şu çok önemli. Ee, biz bitkiyi evet Kasım ayına, pardon Aralık ayına kadar bekletiyoruz. Bizim zaten söküm yaptığımız tarihler geçmiş dönemlere de baktığımızda e, Aralık'ın onunu on beşini bulmakta. Bazen bize müşteriler diyor ya ben geç kalıyorum. Sizin geç kalmanız çok önemli değil. Siz istediğiniz kadar geç kalın. Siz bunda herhangi bir panik yapmayın. İsterse kar yağsın, isterse araziye girilmez şartta olsun. Şimdi siz geç kalıyorsunuz ya, bu bitki erken söküldüğünde Yarın öbür gün e, bu sefer e, bir sonraki sezonda fireler meydana geliyor. Bu da size maddi manevi kayıplara sebebiyet veriyor. O yüzden siz hiç şu telaşa kapılmayın. Ya işte kar bastıracak, millet fidanını dikti, ben geç kaldım, şöyle oldu, böyle oldu. Aceleye, telaşeye mahal yok. Fidancı da dediğim gibi tekrar tekrar bunu her e, cümlemde söylüyorum. Fidancı da fidan sökülmeden kendi arazisinde, öz arazisinde ne kadar beklerse e, ya da fidancı sizi işte biraz daha bekleyin. Yoksa ben de istemez miyim bir an önce bitkimin e, sökülüp gönderilmesi? Şimdi Kasım'daki söküm maliyetiyle Aralık'taki söküm maliyeti tabii daha farklı. Siz ara, Kasım'da arazi biraz daha kurudur, tık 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 söküm yaparsınız ama e, Kasım'da. Aralık ayında e, gördüğünüz üzere arazi biraz daha e, çamurludur. E, çalışma şartı biraz daha zor oluyor. Bu sefer ne oluyor? E, bize maliyetler biraz daha artabiliyor. Bir tık iki tık artabiliyor. Burada maliyetten ziyade bu bitki söküldüğünde, müşteriye gittiğinde ben nasıl bu bitkiyi satıp sattığımdan memnun oluyorsam, karşı tarafta bu bitkiyi aldığında e, işte gelecek sezonda aynı şekilde benim gibi memnun olması gerekiyor. Bu memnuniyetin karşılıklı olabilmesi adına yani ben kendi müşterilerim veya işte yeni e, tanışan müşterilerimize her zaman diyorum ki lütfen bekleyin. Siz ne kadar beni beklerseniz o kadar avantajlısınız. Yani gövdenin soğuğu yemesi lazım. Gövdenin pişmesi lazım. Örnek veriyorum, siz olgunlaşmadan meyveyi hasat edebiliyor musunuz? Belli meyveler, meyveler hariç. Bu da <coughs> yaprak yaşlanmadan kendi e, dormansi dediğimiz e, uyku dönemine girmeden biz hiçbir şekilde söküm yapmıyoruz. E, başka bir konuya daha değineceğim. Sizler arazilerinizdeki çukurlarınızı hazırlayın. Hazır bir şekilde bekleyin. O çukurlarınızı açarken e, tekrar kapatmayı ihmal etmeyin. Niye? Şimdi bak kar yağışları oldu, yağmur yağışları oluyor. Eğer kepçeyle bu çukurlar açılıyorsa tekrar siz bunları doldurun. Tekrar doldurun ki arada kalan hava boşlukları yağan yağışlarla, yağan e, karla, yağmurla bir çökme e, yapsın. Yani hava boşlukları kapansın. Ondan sonra e, siz e, hızlı bir şekilde bizimle e, program yapıyorsunuz. Biz aralığın onunda, on beşinde işte örnek veriyorum müşterilerimize haber veriyoruz. Biz diyoruz ki artık yavaş yavaş hasata başlıyoruz. Siz işte e, yerinizi hazırladıysanız siz de artık programınızı oluşturun. Biz e, arazimizdeki bitkileri dediğim gibi soğuğu yedirebildiğimiz kadar yediriyoruz ki E, vatandaşa gittiğinde herhangi bir e, acemilikte dahi bitkinin strese girmemesi adına e, burada arazimizde görüyorsunuz herhangi bir işlem yapmadık. Elle kırım yapmadık. Elle kırımda biliyorsunuz e, parseldeki bit yapraklar birden dökülmüş gibi gözüküyor. Ama gördüğünüz üzere soğuk yiyen e, bitkinin yaprağı böyle baktığınız zaman araziye arkamda birden dökme göstermez. Böyle yavaş yavaş parça parça bölük bölük e, döküntüler gösterir. E, bu da e, bunun şu an iyi olduğunun bir göstergesi. Yani bu artık bitki diyor ki evet ben yüzde yetmişimi, yüzde seksenimi artık e, tamamlamış durumdayım. Yavaş yavaş uykuya giriyorum. E, kendimi, kendimde bulunan su yürümesini, gövdedeki bulunan su yürümesini yavaş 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 kesiyorum anlamına geliyor. <coughs> Biz Aralıkta e, gireceğimiz sökümleri J C B ile yapıyoruz. Yani kepçe ile yapıyoruz. Kepçenin önünde bir bıçak var. O bıçakla sökümleri yapıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç şu. Nasıl bitki bir fidancıda bulunduğu toprakta soğuğu yemesine biz özen gösteriyorsak, gövdenin pişmesine, olgunlaşmasına, yaprağın yaşlanıp kendisini, kendi kendini dökmesini bekliyorsak, e, kepçeyle sökmemizin temel sebebi de yan kökler, saçak kökler, havuç kök dediğimiz tabiri caizse kazık kökün orantılı bir şekilde e, çıkmasını istiyoruz. Gövde ile kökün e, birbirine yakın kalitede olmasına özen gösteriyoruz. Bu bitkiler söküldüğünde biz taze olarak yerine gönderiyoruz. Yani biz gömü alanı yapmıyoruz. Sadece müşterimiz derse ki ya ben işte gömüye alacak alanım yok, ben bilemiyorum diyorsa e, ona da çok e, biz kendimiz sıcak bakmıyoruz. Yani kendimizde bak, yani kendi alanımızda bakamıyoruz. Vatandaşa diyoruz ki ya işte bir tane gömü alanı yapın. O gömü alanının videosunu bize çekin ya da bizi görüntülü arayın. Eğer arazinizde işçi bulamıyorsunuz ya da programınız müsait değil, yetiştiremediniz. E, bizden aldığınız taze bitkiyi e, ne yapıyorsunuz? O gömü alanına demetleri açıp yayıp köklerine aynı kendi dikilmiş toprağı gibi tekrar yan olarak kapatıyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz Aralık ayında müşterilerimize haber verdiğimizde evet biz söküme giriyoruz. Söküme girdiğimiz ilk gün değil, ikinci gün biz davet ediyoruz. Araziye geliyorlar ya kendi araçlarıyla ya da diyor ki tamam ben şu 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 bitkiyi istiyorum. Bunu bana e, gönderebilirsiniz diyorlar. Biz de bir yandan söküm yapılıyor, bir yandan ayıklanma yapılıyor, bir yandan boylanma yapılıyor. İsterse gelip kendi arazisinden kendisi bitkisini e, temin edebiliyor. Burada bunun en güzel tarafı da şu. Siz Taze olarak sökülen bitkiyi ivedilikle alıp ivedilikle yerine diktiğinizde e, gövde de soğuğu yediyse bunun tutma oranları yüzde doksan sekizleri buluyor. E, tabii hiçbir şey yüzde yüz değil. Tabii hepsi Allah'tan. İlla ki bir sapma payı olabiliyor. Ama siz bunu nasıl e, zamanında söküm, hani sosyal medyada deniliyor ya, işte e, yaprağı kırılıyor, yaprağı döktürülüyor. Biz yaprağını dökmüyoruz. Biz e, dediğim gibi bunun bir zamanı var. Bunun bir hasat dönemi var. Sizin bölgenize kar yağmış, sizin bölgenizdeki soğuklar geliyor. İşte yağmur bastırıyor. Eyvah biz ne yapacağız? Geç kaldık. Dediğim gibi geç kalmanız, kar yağması, o su, bu su hiçbir şey önemli değil. Siz bu geniş yapraklı bitki, orman bitkisi olarak geçer. Bu bitkiye yazın üç günde bir, beş günde bir hızlı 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 sular veriliyor. Yani altı saat, yedi saat, sekiz saat su veriliyor. Bu bitki ne yapıyor? Yavaş yavaş suyunu kesiyor. Çünkü niye? Geniş yapraklı bir bitki olduğu için e, bakıyorsunuz gövde patır patır her yerde yaprak var. E, bunun da zaten e, suyunu kesip e, dinlenmeye girmesinin bir zamanı var. Bu zaman da artık hissedilir derecede e, soğukların olmaya başladığı, yani geceyle gündüz sıcaklık farkının yüksek ol, yüksek olduğu e, zamanlarda e, yaprağını dökmeye başlıyor. Yani sosyal medyada deniliyor işte ya fidancılar işte yaprağını döküp e, döktürüp gönderiyor. İşte biz e, diyorum ki her zaman da şunu söylüyorum. Sizin bölgenizde yağmurun yağması, işte karın yağması, gece gündüz sıcaklık farkının birden düşmesi, işte ben geç kalıyorum, eyvah şu bu. Bu telaşa hiç kapılmayın. Siz bitkiyi fidancının toprağında beklemesine sabredin. Yani bizim toprağımızda bakın herhangi bir söküm yok. Görüyorsunuz araziye baktığınızda. Herhangi bir e, elle indirme yok. Bunlar hep zaten e, bu son bir haftadan beri olan e, olaylar. E, gövdede herhangi bir e, yeşillenme yok. Yeşillik yok görüyorsunuz. Herhangi bir kopma belirtisi yok. O yüzden siz e, bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. on beş Aralık'ta biz yavaş yavaş söküme giriyoruz. Örnek veriyorum, Ankara'daki sıcaklıklar eksi beş, eksi yedi, eksi sekiz, eksi üç, eksi iki. Bu şekilde gidiyor. Ama bizdeki sıcaklıklar hala da on derece, on iki derece, sekiz derece, dokuz derece. E şimdi biz bunu Kasım ayında ben bunu vatandaşa göndermiş olsaydım ne olacaktı? O bitki orada ister istemez sonbahar erken donlarından etkilenecekti. E, o yüzden Aralık'ta bitkinin alınmasında her zaman fayda var. Ben bunu geçmiş yıllarda da söyledim. Her zaman da söylüyorum. Aralık'ta Sökümleri yapıyoruz. Aralıkta istediğiniz zaman gelip alabilirsiniz. Aralıkta göndermemizin sebebi de e, normalde e, doğuda e, ve batının yüksek kesimlerinde, Toroslarda ne zaman daha çok e, biz kar yağışını ya da İç Anadolu'da biz kar yağışını, Trakya'da kar yağışını ne zaman görüyorduk? İşte genellikle hep yılbaşında, Aralık ayında. Ama bu küresel iklimden dolayı ne oldu? E, bu kar yağışı Kasım ayında artık görülmeye başlandı. Aynı Haziran ve Temmuz ayında, Temmuz ayında olan birden indiren yağmurlar gibi. E, bunda da şu artık detay çok önemli. Demek ki neymiş? E, fidan erken alınmamalı. Farklı coğrafyalardayız. Farklı bölgelerdeyiz. Biz Marmara bölgesiyiz. Siz Doğu, İç Anadolu, Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesisiniz. Bitki örtümüz, iklimimiz, her şeyimiz farklı. O yüzden birbirimize, birbirimize paralel olması gerekiyor ki sıcaklıkların, e, bu bitkilerin de soğuğu yiyip sökülmeden soğuğu yemesi lazım. Yani siz bitkiyi aldınız, sizde soğuk yemesi değil. Bizim kendi öz arazimizde fidanlar sökülmeden e, soğuğu yemesi lazım. Birbirimize paralel olmamız lazım. Yani siz bunları Aralık ayında aldığınızda dediğim gibi biz kepçeyle söküyoruz. E, kepçeyle sökmemizin temel sebebi yan köklerin, e, saçak köklerin, kılcal köklerin e, ve havuç kökün birbirine paralel, yani birbirine orantılı bir şekilde e, bir bütün olarak hem üst kalitenin iyi olması hem de alt kök dediğimiz kalitenin birbirine paralel olmasını sağlıyoruz. Ee, burada siz ara, bizim arazimizden dediğim gibi istediğiniz gibi iste, ister kendiniz gelir alırsınız, ister e, gelir görürsünüz söküm esnasında. Ondan sonra dersiniz ki ya bana kargo ile gönderin ya da bana işte nakliye gönderiyorum, onunla gönderin diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi siz bitkiyi zamanında sökümün olması çok önemli. Yani bizler de zamanında sökümün sizler için önemi çok önemli. Bu Aralıkta söküldü. Siz de bunu ivedilikle almalısınız ki, ivedilikle dikmelisiniz ki yaptığınız emekler boşa çıkmasın. Ee, burada şu çok önemli. Gövdede görüyorsunuz herhangi bir delik, patlak, çatlak, yaralanma, mekanik zararlılık, e, işte yukarıdan aşağıya herhangi bir siyahlaşma, kuruma, işte bakteriyel yanıklık dediğimiz e, problemler ya da işte e, botris dediğimiz ya da işte gövde içi kurdu dediğimiz zararlılar ya da fungal problemler yok. Gördüğünüz gibi üzüm gibi e, simsiyah gövde yapısı. Şu gövde yapısı sizin için çok önemli. Bir de sizin için önemli olan şu Tepenin de biraz e, şu gövde rengini yavaş yavaş alması gerekiyor. E, dediğim gibi tarihim boyunca hiçbir zaman Kasım ayında e, yaprağını dökmeden bitki sökmedim. Biz Şenay Fidancılık, Şenay Kırcı olarak her zaman prensibimiz şuydu. Biz kazanıyorsak vatandaşımız da kazansın. Karşılıklı memnuniyet olsun. Ee, dediğim gibi biz Marmara bölgesi, sizler farklı coğrafyalardasınız, farklı coğrafi bölgelerdesiniz. İşte bu farklı coğrafi bölgelere, bölgemizden bitkilerin e, gittiğinde emeklerin boşa çıkmaması adına birbirimize iklimlerin, sıcaklıkların paralel olması gerekiyor. Örnek veriyorum, çok kısa değineceğim. Ee, biz Bandırma'dayız. Örnek veriyorum İnegöl ya da Bilecik. Şimdi siz Bilecik'e bitkiyi Aralık ayında aldığınızda Bilecik'teki fidan o kadar çok stres yaşamaz. Niye? Sıcaklıklar birbirine üç aşağı beş yukarı yakın oluyor. Ama siz bu bitkiyi daha erken aldığınızda e, gördüğünüz üzere Bilecik, Bozüyük, Eskişehir, e, Ankara hattı ya da işte daha iç kesimlere gittiğimizde e, ne oluyor? Sıcaklıklar eksi beş, eksi yedi, eksi üç, eksi iki, eksi sekiz, eksi dokuzları görüyor. E, bu bitki ne oluyor? Orada soğuğu yiyor. İşte o bitki söküldüğünde orada soğuğu yiyorsa bu sizin için bir problem oluyor. O soğuğun orada değil de bizim fidanlığımızda o soğuğu yemesi lazım ki sizde soğuk, soğuklar devam ettiğinde herhangi bir freniz, herhangi bir problemin olmaması adına bekleyebildiğiniz kadar bekleyin. Dediğim gibi biz her zaman, ben kurulduğumdan beri her zaman bunu söylüyorum. Vatandaş ister, ister benden alsın, ister benden almasın, ister bizde e, arasın, ister aramasın. Her zaman da söylüyorum. Bitki kendi kendine dormansiye, dormant döneme girmeden, dinlenme, uyku dönemine girmeden e, bitki alınmamasını her zaman vatandaşımıza söylüyoruz. Bu tabii benim e, prensiplerimle alakalı. Tabii kimseyi e, şey altı tö töhmet altında bırakmıyorum. Yani başka fidancılar nasıl yapar, nasıl eder? Onlar müşteriyle olan diyalogları. Onlar da belki de zor durumda kalıyor buradaki fidancı abilerimle. Onlar da sökmek durumunda e, kalabiliyorlardır. Bugün sizlere e, bizim bölgemizle e, sizin bölgenizde e, fidanların e, hangi zamanda, hangi sıcaklıkların olduğu dönemlerde ya da e, bitkinin zamanında sökümüyle alakalı belli başlı e, bilgilere e, değindim. E, burada dediğim gibi karşılıklı memnuniyet çok önemli. Bizim bölgemizde sizin bölgenizin sıcaklıkları birbirine paralel olmalı. Bitki kendi yaprağını kendisi indirmeli. Herhangi bir mekanik uygulama olmadan bu yaprağını dökmeli ki Kütahya'dır, e, İç Anadolu'dur, Doğu Anadolu'dur.
Akdeniz'in e, işte yaylalarıdır. Bu bitkiler buraya gittiğinde herhangi bir e, soğuk zararıyla karşı karşıya kalmasın. E, bugün sizlere Ceviz Saati programında dediğim gibi e, farklı coğrafyalarda, farklı coğrafi bölgelerde fidan alınırken, bizim bölgemizden ceviz fidanı alınırken hangi zamanda alınmalı, e, işte ne gibi e, özelliklerin olması gerekiyorla ilgili sizlere bilgilere değindim. Bir dahaki Ceviz Saati programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.